Beşiktaş'ın hazırlık maçı başlıyor. Rakip Strasbourg. Strasbourg başladı mücadeleye. Şimdi Onur içeri gönderdi. Arkaya Aboubakar. Aboubakar! Oldukça kaliteli, oldukça teknik, oldukça şık bir vuruş. Gol Aboubakar. Beşiktaş bir, Strasbourg sıfır. Böyle geldi top. Muleka orada. Dokundu, arkaya aşırdı. Aboubakar. İşte gol vuruşu. on numara kalite. Gol Aboubakar. Beşiktaş önde. bir sıfır önde. Bir kez daha Muleka. İçeri gönderdi Aboubakar. Aboubakar. Strasbourg karşısında, Fransız temsilcisi karşısında bir sıfır önde. Üstün. Onur ve Silla. Onur. Onur. Onur çeviriyor içeri. Aboubakar! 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 Yine Aboubakar! iki sıfır. Beşiktaş iki, Strasbourg sıfır. İşte izliyoruz bir kez daha. Onur böyle çeviriyor ön direğe. Vincent Aboubakar olması gereken yerde yine. Çaresiz kaleci Sels. iki sıfır oluyor maç.
Sadece ligde formda bir Aboubakar'ın yirmiyi çok rahat bulabileceğini geçtiğimiz sezon transferinden sonra zaten gösterdi.
Orta geldi. Top dışarıda. Bir kez daha çaldı düdüğünü maçın hakemi. Gilbert. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu ve top ağlarda iki bir.
Kötü.
Saidion top ağlara gönderdi yirmi beşinci dakikada. Gilbert'in ortası. Çok rahat indiriyor Motiba ve çok da rahat vuruyor Saidion. Deminge. Nasıl kazandık topu? Aboubakar. Çok uzaklardan Aboubakar.
Oo.
Ne zaman ne yapacağı gerçekten hiç belli değil. Vincent Aboubakar. İşte Vincent Aboubakar şov. Şov yapıyor Strasbourg karşısında. Aboubakar.
İşte az önce söylediğin şey. Yani eğer kaleci son anda hamleyi yapmasa mükemmel bir gole daha imza atıyor.
Koli, Masuaku tekrar. Abubakar dokundu. Çok iyi dokundu. Muleka karşı karşıya. Muleka! Yine Muleka! Ve top çizgiyi geçti mi geçmedi mi maçın hakemi? Hayır dedi ama Muleka gol diyor. Yardımcısına uyuyor maçın hakemi. Gedson Fernandes vurabilir. Gedson Fernandes şık pas verdi. Muleka ters vuruş, top kalecide kaldı. Aradan iyi pas verdi Salih. Şimdi sağ kanatta Onur. Onur yerden gönderdi Onur. Peren karşılıyor. Hacı Ahmetoviç'in pası Masuaku'ya. Masuaku kesti. Kafa Muleka'dan Abubakar takip etti kaleci Belaru. Salih. Koli. Faul bekledik. Devam dedi Avusturyalı hakem. Demir Ege sürüyor topu. Demir Ege sağ tarafa bıraktı. Maç sona erdi. Beşiktaş Strasbourg'u hazırlık mücadelesinde iki bir mağlup ediyor.
Schiedsrichter beendet.